İkinci hidrolik pres vs Lamborghini. Aç, çok iyi video.
Nasıl yani ya?
Çok iyi video.
Daha önce kimsenin denemediği şeyleri test etmek üzereyiz. Hidrolik presle Lamborghini
Oğlum var ya şu videolara para harcamışlar ha.
Oğlum presle basıyor mu?
Biz 50 liraya oyun alıyoruz yayına üzülüyoruz. Ananın amına basıyor.
Aynen.
Bir dur bir şey konuşuyoruz şu an.
Ya amına kodum niye küfür ediyorsun ya?
Ama bir şey konuşuyorum ya, Allah kahretsin.
ezeceğiz.
Enes bana da ekip kursana.
Gerçek örümcek adam kostümüyle binaya tırmanacağız.
Abi bak video izliyoruz ha.
Dünyanın en büyük fil diş macunu deneyini yapacağız. Bir havuzu 1 milyar Oldiz'e dolduracağız ve dahası.
Orası bu.
İlk olarak bu duvar arkamdaki bu treni durdurabilecek mi onu göreceğiz. Bu duvar tam 6 metre yüksekliğinde ve 1 metre kalınlığında.
İnsanlar bunu GTA'da yapıyor, öyle bir şey anladın mı?
Bu kadar kolay yıkılmaz.
Emri ver.
Aa, büyük peynir.
GTA'da durdurmuyor.
<laughs> İğrençsin. Treni gönderin.
Trenle bizi.
Tren geliyor.
Hadi hadi.
Tuğla duvar
Oğlum adam tren tutmuş ve oraya duvar ördürmüş ve onu çarptıracak mı?
He.
Nasıl bir prodüksiyondur ya?
İdol bak bu adam benim idolüm Kemal'im artık.
Bir şey diyeceğim. Bu Mr. Beast'in kanalı mı?
Evet.
Mr. Beast'in kanalı.
Kaç izlenmiş?
74 milyon 2 haftada.
74 milyon 2 haftada hem de.
Türkçe. Niye Türkçe?
Oğlum 10 dakikada bak 10 dakikada bir ton farklı content yapıyor.
Niye Türkçe?
İnanılmaz ama.
Türkçe dublaj yaptırtıyor oğlum adam şeye.
Sen ciddi misin?
Dublaj tutuyor oğlum. Neredeyse her dilde
Bütün
Evet bak şu ayarlarda dublaj
yapıyor. Bak.
her dilde dublaj mı var?
seçeneği var.
Bak neredeyse yani.
Evet.
Büyük diller.
<laughs> Büyük diller.
Vay amına koyayım.
Vietnam cana ya.
<laughs>
Büyük ihtimal.
treni
Aç Rusça izleyek
Ali bilmiyormuş gibi yapıyor.
durdurabilecek mi?
Allah için.
Oğlum bilmiyorum bilmiyorum, mal mısın?
Aman tanrım.
Bence kendi bireysel yaptırtmıyordur oğlum. Adam bir sürü işi gücü vardır. Mesela YouTube tamamen destek oluyordur.
Ha, yok kanka oturuyorlar beraber yazılımcıyla. Bak burası böyle diye çeviriyorlar.
Oğlum geri zekalı onu demiyorum ya. Kendi yaptırmıyordu yani.
Salak oğlum.
Kendi bir ajans aracılığıyla falan bile yaptırmıyordur. YouTube destek oluyordur. YouTube Türkiye mesela dublaja. İzleyin işte be.
Parasıyla değil ki abi.
Ohoho! Tanrım! Duvar başarısız oldu ama videonun sonunda aynını 5 kamyon başarabilecek mi göreceğiz. Ama sıradaki deney için bu arabayı aldım ve bu dev rampayı yaptırdım. Ve araba kaçının üstünden atlayabilecek test edeceğiz. Sence kaç tanesinden atlar?
Oğlum şaka mı ya bu?
En az 3.
4. Bence
Elibol.
İdol idol.
12'sini de
Vallahi 131 abonelik olmuş ha Elibol.
Vallahi Mr.
Peki bir şey diyeceğim.
Beast idol.
Harbiden nickinin bak kanıtladın ya. Nickini bize kanıtladın ya Elibol. Vallahi ben sıkıntıya girdim adamın acaba takılı mı kaldı ne oldu ya? Çok teşekkür ediyorum sağ olasın. 10 10 10 10 10 10 10 geliyor ya bir de harbiden.
geçip ormana dalacak gibi geliyor.
Hadi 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 3 3 3.
Pekala başlıyor.
Ya adamın harcadığı paraya bak.
Kim kullanıyor arabayı? Keşke arabayı ben kullansaydım.
Otobüsü deldi.
<laughs> Manyak mısın oğlum, arabanın haline bak gelene.
Oğlum çok eğlenceli.
<laughs>
Çok keyifli.
Oğlum çok iyi ya.
Ne o e?
Kemal Mr. Beast olalım mı?
Kanka Mr.
Ya bir sektire gidin amınıza koyacağım oğlum.
Beast ol. Arabayı ben kullanayım ama.
Lan arabayı manyak mısın oğlum, arabanın geldiği hale bak.
Kemal. Ben de trenin önünde duvar olurum ne olur.
Ya ne olacak kanka, bir kask takarım tamam.
Şu lan bu kask taksan bu tamam mı Ali? Doğru ama sen şurada
Kemal trenle bana
Tamam Ali abi için.
otur.
çarpsanıza.
<laughs> Ali koy şöyle çıkın şimdi.
<laughs>
<laughs> Lan koptum yine durduk yere ya.
Otobüsü deldi geçti.
Pardon Halim.
Fırlamış gibi görünüyor. Şimdi bir de bunu jet motoruyla yapalım. Söylemeyi unutmuş olabilirim. İlk araba sadece alıştırmaydı. İşte
Beren izliyor mu Ali?
Yok, kısmetse olur izliyor.
Kısmetse olur yok bugün ya. Neyini izliyor? Olmayan gün de geçmiş yayınım.
Eski kaçırdı. İzlemedi geçtiğimiz günlerde. Yayından izlemiyor oğlum, o kendisi izliyor.
Ha. Ok boomer.
gerçek olan deney bu.
Oğlum şuna bak.
İşte geliyor.
Aman tanrım, işte gidiyor.
Çok daha hızlı.
Siz olsanız her bir içeriğe ayrı video çekersiniz amına koyayım. Adam hepsini tek videoda paylaşıyor.
Evet.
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 Ama abi yani bu nasıl bir...
Bu salak işte, bu mal amına. O kadar para harcamış.
Az siktir.
Oğlum.
Resmen
Oğlum çok
İyi uçtu.
otobüsü devirdi.
keyifli.
Aga 3 otobüs 2 araba
Gördün mü?
Vay canına,
parçaladı. Parayı düşün.
Oğlum ben sana bir şey diyeyim mi?
otobüsün içine
Biz bu arabaları alsak zaten bu arabaları aldık diye video çekeriz başta. Yani bu...
Evet.
Hani adam arabaları parçalıyor.
Lan otobüs parça. Ben bunlara binme hayaliyle yaşıyordum çocukken.
Lan gerizekalı bu oranın normal otobüsü bu. Liseli okullu falan götüren otobüs bu değil mi?
Of ya.
Oranın normali bu zaten. Maket mi bunlar? Ya ne?
Joker abim bunlarla banka soyuyor ya.
Şu maket mi şu?
He, maket maket.
Maket değil oğlum ya.
girmiş.
Değil oğlum zaten.
<laughs> Bu nasıl olabilir?
Hey Jimmy, Jimmy, buraya park edemezsin.
He? Sıradaki deneyimizde 1 milyar Orbeez'imiz var.
Çok fazla.
Su maymunu ha
Ekipten birinin arabasını helikopterden bırakıp
Ne? 1
oradaki.
Orbeez'ler düşüşü yumuşatacak
milyar ne o?
Su maymunu, su maymunu. Var ya böyle suya atıyordum gidiyordu.
He.
mı göreceğiz. Tek sorun henüz onun haberi yok.
Şuranın içi su maymunu doluşuyor.
Kamerayı bir saniye ödünç alabilir miyim? Sence oradaki şey ne?
Hey, bu benim arabam. Bir dakika, bu benim arabam.
iPad'e bak. Bu senin otoparktaki araban.
Ha siktir.
Aman tanrım, şuna bak. Uçuşuna bak.
Daha arabamı bu sabah park etmiştim. Dakikalar sonra helikopterini öylece almış.
Aman tanrım. Evet, senin araban bebeğim.
Jimmy'yi tanıyorsam yavaşça yere bırakacaktır.
Ya gerçekten.
Bahse bile varım.
Daha yükseğe, daha yükseğe.
Bu çılgınlık.
Devam et. Biraz daha yükseğe. Tamam, çok güzel.
3,
Ya denk
Çok iyi.
2,
gelmezse?
Baksanıza oraya.
1.
Hayır hayır hayır, durun.
Havuza denk gelmezse araba ne olacak?
Arabayı bırakın.
Ha.
Bir araba daha abi.
Geliyor, geliyor. Tanrım düşüyor.
Aa! Arabam gitti.
Ananı sikeyim.
Bu muhteşemdi.
Sağlam iniş.
Oğlum Mr.
Dostum, harika bir inişti.
Beast keşke benim arkadaşım olsa da benim arabamı atsaymış şey.
Mr.
Kesin yenisini al.
Beast babam.
Keşke arabada ben olsaydım.
Oğlum daha mı? Oğlum sana yemin ediyorum ben Mr. Beast'in çocukluğunu buldum.
Richie Richie mi açacak? Ha şey vuracağım kırbacı.
Para böyle.
Benim onu değil.
Para böyle yenir amına koduklarım.
Aha para böyle yenir.
<laughs>
Babasını arvadını siktirim. Ha para böyle yenir, tamam mı?
Anasını avradını siktiklerim.
Arvadını siktirim. Para böyle yenir. Ah.
Al para beni indir. Al. Al para beni indir al. Al. O basınlar var beni.
Basın avradını siktiklerim.
Benim park edişimden çok daha düzgün şekilde düştü.
Şimdi bakalım arabası iyi mi? Kapakları açın. Oho! Vay canına.
Aman tanrım, şuraya bak.
Koydular.
Şunlara bak. Çok iyi.
Bu muhteşem.
Çok iyiler.
Yok oğlum bak etrafı kapatmışlar.
gidiyorum çocuklar.
Oğlum bu nedir ya?
Şuna bakın, bu muhteşem.
Tutmayın beni, gidiyorum.
Chris hayır, buraya gel. İçinden araba çıkacak.
Green screen'i fark eden yok mu cidden? Yok.
Orada.
Değil oğlum, bu ne? Nasıl green screen olsun bu?
Hey, tampona söyle dikkatli olsun, az kalsın bana çarpacaktı.
Hayır hayır hayır, olamaz bebeğim.
Hayır bak, green screen'le arabayı yamultmuşlar.
Üzülme üzülme, pek bir şey olmamış.
Ne demek pek bir şey yok.
Zaten bu parçalara pek ihtiyaç yok.
<laughs> Pek bir şey yok diyor.
Bu çılgınca.
Ve en iyi yanı o araba ona ait değildi. Arabasını evet otoparktan aldık ama rastgele bir alana bıraktık. Sonra arabasının mükemmel bir kopyasını aldık ve sonra bunu Orbeez'e bıraktık.
Yani benim arabam değil mi?
Hayır, arabanın bir kopyası.
Adam üzüldü amına koyayım ya.
Araban oradaki tarlada.
Şu an seni sevmiyorum.
Ve şimdi trene geri döndük. Ve bu tırların onu durdurup durduramayacağını göreceğiz. Bu tırlar gerçekten muazzam. O kadar büyükler ki bu yönde konuşursam eko yapıyor. Trenin kazanacağını düşünen el kaldırsın.
Ben.
Ben tıra inanıyorum. Ne olacağını görmek için çarpışma testi mankenleri yaptık.
Tamam, Chandler'ınki güvende.
Yaşayacağını düşünüyor musun?
Aa, bilmiyorum Jim.
Treni gönder!
Gönder! Tren, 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 tren.
Tren.
Tren, tren.
Geliyor!
Hey dinle, bu açıyı iyi çekmen gerek. İşte geliyor.
Oho! Çok iyi.
Durun. Tamam, Durdurabilir.
Oğlum imkanı yok ki. Durduramaz zaten.
Durmadı abi.
İmkanı yok.
Durmadı, saylanmaz ki. Kazandı tren, kazandı.
İkiye böldü. Kalan tek şey tren. Tren tırları resmen parçaladı ve istesek birkaç kilometre daha sürüklerdi.
Parçaladı.
Aa hayır. Oğlum. Oğlum. Ona ne oldu böyle?
Tanrım, kolları gitmiş.
En azından hala bağlısın.
Kafasına bakayım. Tam burada çocuklar.
Bence çok iyi.
Sakalları garip.
Tren kazandı.
Tren kazandı.
Herkes trenin kazandığından mutabık.
İki tren var ne demek ya?
Hello Neighbor 2 yeni çıktı ve kutlamak için gerçek hayatta
Oğlum, reklama bak Kemal.
Oha!
Oyundaki şeyi gerçek hayatta yaptırtıyor reklam olarak. Tabi para verirler bu elemana. Biz ne yapıyoruz? Azı tıf.
Oha! Adamlar komşuyu nasıl oynuyor amına koyayım?
Evlerinin bir kopyasını yaptım ve bir meteor çarparsa ne olacağını göreceğiz. Ve çocukların gerçekçi görünümlü mankenlerini de yaptım.
Kemal gerçekte komşu oynayalım mı? Bir evde.
Çünkü eve meteor çarparsa saklanacak
Gerçekte komşu şey değil mi abi işte Alper Rende kaçış.
Hayır, evde dolaşacağız böyle. Anahtarlar olacak. Bir, İşte atıyorum hepimiz çocuğuz.
Evet.
Sen bir an <laughs> falan
Sen orospu çocuğusun ama Kemal.
Aynen.
O ne demek amına koyayım ya?
Sen orospu Bize biz normal çocuğuz, sen orospu çocuğusun.
Ne demek oğlum o, manyak mısın ya? Niye öyle bir şey oynuyoruz ki? Dönüşmeyi nasıl yapacağım?
Bağıracaksın şöyle falan yapacaksın.
Abi anlaşılmaz ki, dönüştüğün anlaşılmaz.
CGI ile hallederiz Kemal onu.
Ya annem izliyor of.
zaman- Tamam.
Adamın annesi izliyor abi, niye böyle küfür?
Ne biliyor musun? Söyleyeyim.
Annene mi sövdüm ya?
Böyle maske vereceğiz sana, maske takacaksın.
O dönüştüğümde maskeyi mi takacağım mesela?
Aynen.
He, kesin yaparız.
Ya CGI ile hallederiz.
En iyi yeri merak ettim. Mankenlerinizi evde herhangi bir yere koyabilirsiniz.
Ya mal mısın oğlum sen? CGI siz nereden anlayacaksınız?
Meteor çarpmasından kurtulmaya çalışın.
Merhaba komşu.
Bu gerçek değil.
Bu cesedi bagajıma atmak çok zor. Ah, şimdi güvendesin.
Ya biz bir normalde oynayak da PC'den.
Onları kanepeye mi saklıyorsun?
Oğlum baksana aynısını yapmışlar bir de.
Yastıklar meteorun düşüşünü hafifletecek. İşe yaramalı.
Bana evine meteor gelirse orada saklanacağını mı söylüyorsun?
Bu bölümü ıskalayacak. Araba kullanacağım.
Meteor düşüyor olsa nerede saklanırdın Cyber?
Dışarıda.
Cevabı gerçekten <laughs> merak ediyor musun?
Abi gram ne soru sorulur oldu bu çocuğa. Ne bir muhabbet edilir oldu. Vallahi diyorum ya.
Don't Look Up'ı izledin mi Kemal?
Bıktım. Neyi?
Don't Look Up.
No.
İzle. Öneririm, güzel film.
Niye, neyi söylüyor?
Meteor düşüyor.
Up'ı izledim, olur mu?
Balon uçuyor.
Up.
Abicim meteor düşse ben nerede saklanırdım biliyor musun?
<laughs>
Su altında.
Salak lan bu. O mal lan bu.
Niye? Yanar oğlum, yer yanar.
E sen de boğulacaksın.
Niye boğulayım oğlum?
Ne niye boğulayım?
Yüzmeyi biliyorum amına koyayım.
E sonsuza kadar yüzeceğim mi?
Abi bir kere düşecek o, ortalık bir böyle şey olacak, kırılacak, dökülecek, sonra çıkacaksın, sudan çıkacaksın.
Tamam ne kadar sürer mesela? 3 gün sürse ne yarrağım yiyecek?
E benim ama 3 gün mü o yere çarpacak? Bir kere çarpacak.
Ya ateşi?
E çık sonra çık oğlum, düştükten sonra çık. O nükleer gibi düşmüyor mu düşünce?
Ateş sönmez ki.
Böyle
Kemal sen şunu gördün mü? Chat'e bak.
su 100 derece mi olacak? Kim dedi bunu? Sen nerede gördün de suyun 100 derece olacağını? Chat'e bakıyorum Ali.
Görmüyor musun?
Özge yüklemiş mi onu?
Yükledim.
Benim Özge'nin yaptığını gördünüz mü? U'yu. Bak ben de onu yükledim. Kendine U nerede? Aha. Azungan Ali. Ulan sabah bir gittim Özge'nin yayına. Özge çizim yapıyor. Ali'yi çiziyor. Emot yapıyor. Ali trip atıyor.
Ben gülüyordum.
Cyber taşak geçiyor Ali ile. Ali ile Cyber kavga etmiş. Değişik bir ortam vardı ya. Yemin ediyorum bak.
Kavga etmedik Alikom'la. Etmeyiz de.
Ali ben girdim odaya, çıktı odadan. Ben çekemem bunları falan filan deyip gitti yani.
Ha, haklı ama sabah kaçını vererek.
Daha ağzımı açmamıştım ha. Vallahi ağzımı açmamıştım daha.
Daha saat 7 amına koyayım.
Bakalım kaçı hayatta kalacak? Meteoru bırakın.
Ah işte geliyor.
Aa, tanrım.
Şey şu an açık mı?
Açık mı kapalı mı chat?
Açık. Açık.
Maşallah maşallah. İyi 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 iyi.
Bakalım kaçı hayatta Meteoru bırakın.
Meteor düşüyor.
Ah işte geliyor.
Aa, tanrım.
Geliyor.
Oo tanrım olamaz.
Bu üç meteordan bir şekilde kar düşmedi.
Meteor da böyle yavaş
Bir meteor evinize çarparsa ne olur? Bir sonrakini bırakalım. Ve bir sonraki meteoru yükseltmelerini beklerken size Hello Neighbor 2'den bahsetmek istiyorum. Ürpertici komşunuzun sırlarını ortaya çıkarmakla ilgili atmosferik bir korku oyunu.
Bu çok korkunçmuş.
Bu video oyununda Raven Brooks'un açık dünyasında bir dizi kayıp vakasını araştırıyorsunuz.
Adamlar reklama bak amına koyayım ya.
Ama kimseye güvenmeyin çocuklar, oyundaki herkes şüpheli.
Kimseye güvenme.
Nolan'a bile.
Şimdi 2 numaralı meteorumuz var ama bu sefer meteor yanıyor çocuklar. Meteoru bırakın.
Oo geldi. Arabam.
Bir araba daha ezdiler.
Hello Neighbor 2 şu anda Xbox, Switch ve PlayStation konsollarında mevcut.
Bir araba daha gitti amına koyayım.
Aman tanrım.
Keyfi
Bu oyunun mantığı bu muymuş lan? Biz bu oyunu hiç böyle oynamadık. Komşunu ortaya çıkarıyorsun da bir şey bir şey de. Öyle bir şey.
Hayır, bu single'ı.
Ha, single'ı.
Hı hı.
Single single.
Kesinlikle ölmüştü. Meteordan duman çıkıyor.
Bir dakika, ben iyiyim.
Chris bir şekilde yaşamış.
Ben çok zekiyim. Ah, hayatta kaldık dostum.
Öte yandan Chandler başaramadı. Son meteoru yükselt. Chandler artık bensin.
Ha bu şimdi ortalığın anasını sikerim.
<laughs> İstediğinde meteoru bırakın.
Meteoru bırakın.
Tamam geliyor.
Oo, bak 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 bak. Aman tanrım. Oo, çok iyiydi.
Yok artık.
İnanamıyorum aman
Müthiş bir düşüş. Güle güle kal.
Salonda koltukta yaşıyor musun mesela?
Bakalım yaşıyor muyum? Evet.
Hello Neighbor 2'nin sitesine gitmek ve oyunu satın almak için bağlantıya tıklayın. Evinize meteor düşerse nereye saklanacağınızı biliyorsunuz.
Adam evi
Rica ederim.
Ben bu evde yaşardım amına.
Sonraki deneyimiz için bu kimyasalı alıp bu kimyasalla karıştırırsanız
Koş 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 koş.
Oğlum bunlar çok eğlenceli işte lan.
diş macunu elde edersiniz. Bu kaplarda az önce yaptığımızın 100 katı var.
Dokunamıyorum ki, çok sıcak.
Hey, kovaya dokunma. Geri bas. Güvenli bir yer bulmanızı istiyorum çünkü bir sonraki patlama 100 kat daha büyük olacak. Bu biraz sert olacak.
Tam burada duruyorum.
En azından çatıda güvende olurum.
Çatı benim. Hey bekle Jimmy. Bu diş macunuyla dişlerini temizleyebilmemiz için fil aldık mı?
<laughs>
Komiksin. Chandler'ı çektiğinizde koşmalısınız.
Kesin tehlike bölgesindeyim.
Çek!
Aa, aman tanrım.
Çekmeye devam edin. Daha sert çekin.
Aa tanrım. Şuna bakın. Bütün havuzu dolduruyor. Havuz yanıyor gibi görünüyor. Baksanıza.
Ve bu fil köpüğü diş macunu için yeni dünya rekoru.
Ha, buharlı. İçine atlamak istiyorum şu an. Ama artık yüzme havuzu yasak.
Resmi olarak Mark Rober'dan havalı.
Evet, dünyadaki her insan gibi.
Çok mu sıcak?
Bundan havalı bir şey söyleyeyim mi?
Tabii oğlum.
Nolan'ın annesi.
Ha, Nolan'ın annesinden havalı olan ne?
Ne?
Sonraki deney.
Bu Dave, profesyonel örümcek adam dublörü. Bu çalışan bir örümcek adam kıyafeti ve bu binanın en tepesine tırmanacak.
Aha!
Başla.
Oğlum dublörü binaya
Tebrikler, bir adım çıktın.
Örümcek duyuların harekete geçti.
tırmandırtıyor eleman. Para ne güzel bir şey ya.
Ne?
Para çok güzel bir şey Kemal'im.
Örümcek adam tutmuş adam.
Değil mi?
Ali sana 100 bin dolar versen sen de tırmanır mıydın böyle?
Ya 10 bin dolara fitin keyfi de tırmanırım.
Kanka bana para lazım acil 10 bin dolar.
Ali'ye video çekeceğiz amına koyayım, bunu yapar.
Evet. Para verme. Bir binaya tırmanacaksın da videoda.
Ali böyle şeylerin hastası amına koyayım ya. Sen var ya Jackass'e falan girecekmişsin ha. Harbi diyorum aslında.
Keşke kanka TR'de olsa. Kemal S.
Niye götledin ki durduk yere onu?
Bu örümcek adam kıyafeti Jay Laser tarafından yapıldı ve onunla tırmandığı en yüksek yer 60 metreydi. Dave 60 metre tırmanacak ve sonra bu devasa gökdelenden 60 metre daha tırmanacak.
Bu delilik.
İp takılı oğlum. Buna ben de tırmanırım.
Fotoğraf mı çekiyorsun? Ben de fotoğraf istiyorum.
Ne kadar çıktığımı bilmiyorum.
Enes Batur'un amcası gibi mi Ali?
Bitene kadar durmayacağım.
Şu anda bina penceresinin dışında. Hey! Hey!
Yolun yarısına geldi.
Yarısına geldin dediler gibi.
Bu delilik.
Yağmur yağmaya başladı.
Aha!
Şu an fena.
Neyle tırmanıyor? O ne?
Bir dakika. Kostüm bozuldu mu? Dave, indirmemizi ister misin?
İyiyim. Daha önce gerçek örümcek adam oldum ama pes etmiyorum. Spidey asla pes etmez.
Görünüşe göre yine çalıştırdı.
<laughs> Bunu nasıl yapıyor?
Bu harika. Tırmanmaya devam. Bu iş bitmeyecek. Zirveye çıkana dek.
Onu görmek için kenardan sarkmak bile beni korkutuyor. Bu adam bu yüzden örümcek adamın dublörü.
Oğlum ne var lan onda, nasıl öyle tutuyor ki?
Neredeyse ulaştı.
Onu merak ettim.
Dave, sen bir canavarsın. 122 metre. Dave sen delisin. Ah, başardı. İşte 10.000 dolar.
Vay canına.
Bunu hak ettin. Yeni Örümcek Adam filmi ne zaman?
Söyleyemem.
Tamam, Tom Holland'dan daha iyi. <laughs> Ve şimdi hepinizin beklediği o an.
<laughs>
Hidrolik
Hey, acele et biraz Jimmy, bu çok ağır.
Oradan çıkar mısınız?
Ha, evet, tabii.
Lamborghini'ye karşı bakalım ne kadar düz.
Hayır, öyle bir diss değildi. Tom Holland sürekli ağzından kaçırıyor ya. İşte söyleme denilen şeylerin hepsini söylüyormuş Tom Holland. Of abi, Amerikan Entertainment'ı nasıl takip etmezsiniz ya?
Bu video boyunca olduğu gibi mankenler hayatta kalacak mı göreceğiz.
Okul zorbalarını böyle halledersin.
<laughs> Düt düt.
Arabanın en güvenli yeridir.
Seni koruyacağım Carl.
Ne alaka şimdi amına koyayım?
Hadi bakalım bebeğim.
Aman tanrım.
Carl ve Chandler gitti.
Hala iyi, merak etmeyin.
Abi Lambo'yu ne hale getirdi? Kafayı yiyeceğim.
Eski kasa.
Eski kasa olsun oğlum, eski kasa olsun ya Ali. Bana şunu ver, şuna bineyim ya ben.
Videoya 1 milyon dolar harcamıştır ha.
Gallardo kaç para? Bir bak.
Abicim Türkiye pahalı oğlum yine. Sahibinden yine düşüldü ananı sikeyim. Haberler global burada ama.
8 milyon.
<laughs> 8 milyon lira mı Türkiye'de?
Aynen, 7 milyon, 8 milyon.
eski kasası.
Aynen.
Aynen konuş daha Macau. Urus niye şöyle de bu böyle?
Yo.
Anlat. Abicim 7 milyon buldum bir tane ha Ali. Al. Beykoz'da bir de. Varsa 7 sardırayım hemen.
Sen 7'ye kadar fit değil miydin?
Kasetli amına koyayım.
Yok.
Düşün ama 7 milyon.
<laughs> Kasetli
<laughs> Sen kaç okeysin? Abicim eski Lambo'da tamam 2'ye kadar okeyim. <laughs> Eski Lambo'ysa 2'ye kadar, 2.5'a kadar okeyim. Tamam hadi.
Kendin Arap müzik dinleyemiyorsan sarmaz ha.
Ya dinlersin abicim. Bir de müzik dinle. Şunun motorunu dinle ya. Hani az bir gaza gel.
Aç bir Gallardo.
Bak.
Start stop.
Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini Mercy.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo.
Demece ya.
Gallardo, Gallardo.
Al abi. Pure diyor bak, pure.
Ananı.
Aykırı.
Ne yapıyorsun Beast ya? Ne yapıyorsun abicim ya?
Şuna bak.
Evet. Aman tanrım.
Evet.
Lastikler çöküyor. Bu çılgınca.
Vay be.
Lamborghini'nin artık çalışıp çalışmadığını merak ediyor musun?
Tadım kaçtı ya.
Kesinlikle artık çalışmıyor.
Vallahi tadım kaçtı ya.
<laughs> Onu krep haline getireceğini düşündüm. Bunu telafi etmek için Lamborghini'yi havaya uçuralım. Patlama!
Kanka bunların
Oğlum adam 10 dakikada ne harcadı oğlum?
100 milyonuncu aboneme özel ada verdim.
100 milyoncu abone özel adam mı verdin?
Açsana.
Neden?
Aç aç izleyek.
Bunların şey videosu var Kemal. Ekip ya bunlar. Kura çekiyorlar. Birisi 1 dolarlık otelde kalırken aynı anda dünyanın bir yerinde, atıyorum Hindistan'da. Diğeri gidiyor Bali'ye 100 bin dolarlık otelde kalıyor bir gece.
Ama hayır, sırayla kalıyorlar onu ya.
Yok, kura çekilmiyor mu? Ben öyle biliyorum. Yani biri biri
Tamam, kura ikisi bir mesela 1 dolarla gidiyor. İkisi 50 dolarla gidiyor.
aynen ikisi, evet.
Sonra bir daha.
Sonra değişiyorlar, sonra bir daha çekiyorlar.
Adam 10 milyon dolar kazanıyor.
O
Oğlum daha fazla kazanıyordur lan. İmkanı yok 10 milyon.
Bu adamın aylık bir şey yapmıştı ya, aylık ona kalan para 1-1,5 milyon falanmış.
Nasıl ya?
Harcıyormuş oğlum hepsini.
Tüm parasını içeriklerine mi harcıyor?
Evet neredeyse yani. Ya oğlum aylık 1 milyon dolar kötü mü? Siktir.
Lan salak, oraya göre aylık 1 milyon dolar.
İstediğin yere göre olsun. Kötü ya. Sana bak.
Tamam da Mr. Beast'sin, öyle düşün yani.
Ya tamam da işte adam harcıyor.
Yok lan, milyarderler arasına girmiş oğlum işte. Milyarderler arasına girmiş adam.
E tamam, ne kaç yıldır biriktirip 1 milyonu.
Biriktireyim.
Oğlum burgercisi bilmem neyi varmış, baksana bir sürü şeyi varmış. Serveti 1 milyar varmış oğlum.
Ya ben YouTube parası. Hayır, ben YouTube'dan bahsediyorum. Alo.
Ha, YouTube'dan kalan.
Bir çocuk hesaplıyordu. Evet, ona kalandan bahsediyorum.